Paraşüt hadi başla.
Herkese merhaba arkadaşlar, benim şu an Survival Games'in ikinci bölümünde karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda Onur'la Burak var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi gidelim Osman'la. Orta açık, ben ortaya gideceğim. Nereye? Güneş, paraşüt, ne vereyim abi ben?
Paraşüt kanka.
Paraşüt hemen.
Gözüm
3 kişiyiz. Buslaya buslaya gideriz.
geri atmayacak bu. Oh no no.
Paraşüte mi?
Evet. Iron set aldım.
Oyun dondu.
Paraşüt nerede lan?
Güneşin öbür tarafı.
Beyler.
Tamam, doğru yerdeyim.
Öldüm.
Aa, benim görüş açısı bayağı düşük. 3 tini de oynuyor.
Emircan.
Adamı boost atma kanka, sen direkt diğer yere çıkar. Mal adamı.
Kanka it adamı, it it. Ben çıkıyorum kanka. Beni koru, beni koru. Lan çıkamadım. Tamam bırak bırak, zorlama kanka, gel
<laughs> Mal ya.
Kanka sen zorlayacağım da.
gel gel.
Sen git oraya al bak. Ben bu adamı oyalıyorum. Abi adam bayağı kalbimi götürdü yani.
<laughs>
Onur öldün mü?
Oğlum sen öldün mü lan? Neredesin?
Şeydeyim.
Abi bu adam makro. Kesinlikle öyle makro ya. Bir tier 2 için ben...
Kılıç kanka.
Hadi beyler.
Gel kanka.
Kanka şu adamı sana doğru boostluyorum.
Boost.
Zaten sana geliyor.
Al sen 10 gap çık.
Mal ben o paraşütün oraya geçtim. Bende bot vardı. Gittim şeydeyim ben.
Aa kanka arkamdan geliyor o tier 2 çalan ibne.
Gel gel sen.
Oğlum şey gelsenize.
Gel alırım ya.
O 1, 2, 3, 4, 5, 6'lı kaydıraklara gelin.
Altılı kaydırak var.
Tamam bekle.
Kanka arkamda adam var, yardım. Lütfen.
Gelmeyen adam değildir. Emircan gibi. Thug life. La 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 la. İşte bunu bunu i o i.
Tug life yaptığınız zaman masum köylü. Kanka arkamda adam var. Kılıcı var herhalde.
La oğlum ya. Sıkıcısınız bebekler. Ben anca adam ki.
Oha adam taş kılıç.
<laughs> Gerizekalı.
Allah.
Anam.
Alacak kanka beni.
Tamam.
Kanka benim kılıç bulmam lazım. Dur. Kanka dur.
Dur oğlum, öldüm öldüm.
Chest buldum.
Hadi lan.
Ölemezsin. Kanka çıkmadı maalesef.
<laughs> Malı kıstırdı.
Tekrar dene.
<laughs>
Aa kanka takıldın o. Kanka, Onur kurtarmaya gel.
Kanka şu an full iron'ım. Demir kılıç yapmaya gidiyorum, hiç gelemem.
Kanka kaç.
Oğlum gelsene.
Tahta kılıcı. Allah öldün mü ya abi?
Demir kılıç yapıyorum.
Hayır oğlum ölmedim.
Kanka tahta kılıcım gel.
Dur karaya çıkacağım.
Full iron oldu. Siz nasılsınız?
Arkadaşlar oda baskını oldu. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın.
Bekle crafting'e geleceğim.
Adamı da kestik.
Sen niye videoyu durdurdun?
Kanka annem odaya girdi.
Neredesiniz oğlum?
Gel crafting'e geliyorum ben.
I don't know. Ben oradan gittim şeye.
Benim bir tane iron'um var. Yayı olan var mı?
Neydi?
Uçağı aldın mı?
Crafting'e gel.
Uçağı aldın mı?
Abi kasinoya gittim ben.
Ne?
Lan uçağı aldın mı ama? Lan uçağı aldın mı diyorum sana. Bu iron olan var mı?
Bende yok.
Stick. Almış mı kanka mı?
Galiba. Yemek var sana.
Kanka stick de bırakmış. Gel gel kasinoya doğru gidelim.
Çok zenginim ya, bırakıyorum hacı, hakim mi?
Gel gel kanka kasinoya gel.
IQ.
Ay, hadi gidelim Osman'la.
Gel gel oğlum, sağdan gel.
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bir daha durdurabilirim.
<laughs>
<laughs> Ya babam balkonda. Saat gece 3.30 yine. Yani oğlum o okuyla bana vurdu direkt ya. Of şöyle kaçıyor.
He.
Kanka benim oyun ne oldu?
Fuck the naps.
Oku.
Anan naps. Oğlum size adam noob diyor, doğru söylüyor.
Aha geldi.
Noobsunuz oğlum, noob noob.
Konuşma bir ya.
Doğru lan biz biliyoruz.
Biz öldük zaten hemen. Kanka arkanda değilim ha.
Kanka olmasam abi oltam olacaktı var ya.
Buz.
Kanka buz sen bana vur.
Sen bana at.
Sen bana.
Hayır.
Lan yamuldum amık. Abi. Helal.
Hoppa.
Ya bu ne, bu mal yamulmuş ya.
Lütfen FNS'yi alayım. Kanka ayrım var mı?
Ya. Ya.
Güzel. Ayarlar. Şu görüş açısını bayağı düşürmem lazım.
Gel kanka gel.
Nedense 500 FPS'te bile drop yiyor yani.
O bilgisayarla ayar alakalıdır.
Adam var galiba.
Bir daha yak, bir daha yak, bir daha yak.
Kanka dur.
Ah geldim sen.
Oğlum annem babam balkonda var şu an. Dışarıda mevzu var galiba.
Dalma kanka, öldüm lan.
Bir dahakine 1.7.10 gireceğim. 1.8 çıktı lan. Sonra FNS'yi bitir. <laughs> Noob ya. Ben bir yakarım var ya tam yanarsın. Abi FNS'm dur lan.
Yakarım bilirsin.
Ayrım ver kanka.
Dilim yüzü kara dilin.
Hasta etmiyor.
<laughs>
Oyundan niye çık?
Abi ok atıyor yüzsüz ya. Kanka diamond'ın var mı?
Kolum kaşınıyor ya.
Kanka diamond'ım yok.
Oğlum %31 şarjım var.
Yok ya.
<laughs> Ya. 7 kişi kaldı. Seni keseyim 6 kişi kaldı.
Hadi kanka ben ortaya gidiyorum.
Ben de kanka.
1.7'den giriyorum ben söyleme sahip ya.
Ben de birazdan bir gireceğim. Bak bak.
Oğlum ya köyüme saldırıyorlar anca yıkıyorlar ya şirin.
Tamam kanka ok atma.
Clash of Clans mı oynuyorum ben? Şu oyunu bir türlü beceri.
Kanka.
Arkamızda adam var kanka, yürü yürü ayrısı.
Bak. Ay mal ya. Ay ne lan?
Arkamızda ayrısı.
Kulağım.
Kanka yürü yürü ayrısı adam.
Gelemiyorum ha. Bekle.
Kanka ben kapışıyorum.
Kanka arkanda değilim. Öldüm.
Rekt. Rekt. Arkadaşlar videoyu yine <laughs> durdurmak zorunda kaldım şimdi.
Lan yürü git kapat şu videoyu.
Babamın sesini duymuş olabilirsiniz, sorun yok. Oğlum gece aynı set atıyorum kanka, al. Diamond'ım var, al şu diamond.
Kanka dur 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 videoyu dur dur.
Hayır kanka niye durduruyormuşum, Allah Allah.
Bu eli boş ver.
Ne boş vereceğim oğlum. Allah Allah, annemden babamdan utanmıyorum.
<laughs> Lan videoyu durdurmazdın o zaman.
Mal. Görüntü kirliliği olmasın diye.
<laughs> Yürü git mal.
Oğlum gece
Anne, senin annen baban görüntü kirliliği mi?
Ya görüyorsunuz arkadaşlar.
ya ama <laughs> öyle değil ya.
Göte kalırlar böyle arkadaşlar.
Ses kirliliği. <laughs> Ses kirliliği lan.
Siktir kapat.
Ya oğlum bir siktir git ya. Vallahi döveceğim, ortam yok ya. Hadi kanka gidelim ortaya.
Annesini babasının ses kirliliği olarak diyor.
Hadi gidelim Osman.
Ay bir git ya, siktir.
Hadi gidelim Osman.
<laughs>
Öldüm mal. 2,5 kalp.
2-3 kalp.
Keserim oğlum bak seni.
O da kaçtı.
Seni keserim.
O da kaçtı söyleyin.
O kanka bir kalp.
Ya bak sizi öldürürüm ha, siklesenize lan.
Vallahi bir kalp.
Ha, o da 21 o.
21 on.
1-10.
Benim hala oltam yok ya.
Al kanka ortamı vereyim sana. Yok be geç.
<laughs> Keserim. Kanka senin canın az değil mi?
Aynen.
Ok atarım bak, yemin ediyorum ok atarım ha.
10 katlarsam ölürüm.
Speech.
Kanka ortanın tepesine çıkalım.
Emircan beni görüyorsunuz mu?
Bakayım görmüyor.
Ay.
Biri de 10 olsak gördük. Ben biri yazdan biri de 10 diyeceğim. Oğlum çıkan videoyu şimdi durdurmanın anlamı olmaz.
Of çok.
Ben zaten zor zor video çıkartan adamım.
Yürü git mal ya.
<laughs>
<laughs> Geçen ilklerini işte çıkarttık konuşuyor.
Geçen maçı
Vurma.
Kanka dur, adam var galiba. Onur adam.
F3'e yapar.
Ha, biri 8'de F3'e alıyor ya. Çok biliyorum.
Oğlum Onur niye bize adam yeri söylemiyor?
Ha.
Az dur ben şu çank şeyini. Caps Lock bir boka yaramıyor. Shift CTRL.
<laughs> Ortaya mı atladın lan?
CTRL alt bir işe yarıyor mu Minecraft'ta?
Ne?
Alt bir işe yarıyor.
Ben alt yaramıyor.
Tamam, ayarlar, kontroller, hacı. F3 nerede la?
<laughs> Alta mı yapacağım? Adam pro böyle.
F3 yok mal.
Kanka neredesin?
Ortada olabilirim.
Kanka bunu nasıl yapacağız? F3 yok.
Oğlum F3 yazmaz zaten.
Bana sen mi vurdun?
Ne yazar? Ne yazar?
Hayır kanka vallahi ben vurmadım. Pro açar.
F11 falan yazıyor mal, ekran görüntüsü.
Kanka vurma, adam geliyor.
Tam ekrana geçiş F10.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Bir video trolleme.
Oğlum adam yeri söyle ya.
Eşya kullan, blok koy.
Söyleme. Kanka hadi ortaya açalım
Mars.
F6 F7.
ortaya.
F6 siktir git. İptal.
Kanka 50 saniye bekle. Abi chest almamış.
Kanka 50 saniye bekleyeceğin şeyleri yıkırsana yaprakları.
Kırıyor musun?
Önüme Daki Place. İkili Thames, Bonobokki ile
Ha öyle öyle. Pişman yok.
İnanmayın lan, tamam yer söylemiyorum oğlum, yürüyün gidin.
Trip atıyor ya.
Yürüyün gidin yok.
Video açık mı kanka?
Açık tabi oğlum. Ben durdurur mu?
Sen durdurursun tabi.
Ben durdururum da bitirmem yani. Bizde R yok yani. Ha, hepsini kıralım.
Kır diyen mi oldu sana?
Oğlum adam söyle hadi ya.
Yok ben şeye trip atıyorum ya. O aşağıdaki chest'i alırsın.
Kır kanka kır kır. Şunları da kır.
Bak yandaki chest'lerin altını kır.
Şunları da kır. Kırsana oğlum.
Gerizekalı. Az nasıl da alıyor ya. Görgüsüz.
Olta.
Az dur aşağıdan yukarıdan aşağı atlayınca karnıma bir şey oluyor.
Baş çıktı ya.
Ay canım. Ay.
Abi PNS yaptım böyle.
Bak onun altında chest var, bak chest'leri alabilirsiniz.
Kanka diamond'ım var mı? Nerede lan?
Bu chest'lerin altında.
Nerede? Burada.
Hayır ana blok kırdı.
Oğlum adam yeri söyle artık hadi.
O diamond'ım var mı? O tier 2'yi alacağım da.
Hani önünde chest var ya bak şu an. Şu anki önünde.
Nerede?
Ha, onun altında.
Evet. Aa helal lan sana.
Ben de yukarıdaki ya.
Aa, ama her yerde yok ki bu.
Kanka tek o kenarlarda var.
Oo helal. O gitsin orada bir tier 2'yi açsın. Bunlar da tier 1 oğlum.
Diamond'ın var mı lan?
Var.
Benim de var.
Ne yapalım abi?
Almadım.
Manyak bir çocuk, anlıyor musun?
Orta çıktı.
Bir ben bu.
Aa, adam ortada kanka, yardım et.
Ben o bak ile dark bak, ben size dedim ikilik ya.
Geldim.
İkili tim. Kanka senin belanı sik.
Dedim.
Arkadaşlar küfür
Belam sensin.
Kestim oğlum bir tanesini.
ettiğim için kusura bakmayın.
İnşallah çıkmaz video. Çünkü siz beni sattınız. Böyle bak ki <laughs> oltayla aldı.
Öyle. Yine ben proluğumu gösterdim, birini aldım.
Adamın oltasına bak. Deniz şansı 2, kırılmazlık 3.
Mal oltaya şey yaz.
Abi kırık mı bu adam? Ya salak, canım az.
Ölüyor mu?
Evet, yapıl at.
Yok ki.
Öldüm kanka ya. Senin belanı.
Al lan.
At.
Ay lan.
Malı bak ya.
<laughs>
Öldüreceğim lan. At öldürürüm.
Oğlum bak okun önüne geçince.
Tamam atıyorum, al vallahi atıyorum.
Ha?
Gelmemiş ki zaten.
La oğlum yedin şimdi.
Al al tamam attım.
Ha, adam.
Ha beni kesme, diamond kılıç yapacağım.
Hayır hayır.
Ok atacağım bak, eğer bana vurmazsan.
Al arkanı dön be.
Bak, bana vurmazsan ok atacağım sana.
Arkanı dön. Hayır kanka. Aynen ok at da havaya uçayım.
Şurada chest.
Adamlar balık tutmuş lan.
Harbi lan. Abi at şunları.
Mallar ya.
At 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 at. Patates kalsın. Ender Pearl'üm var lan benim. Biri bunlara sponsor olmuş.
Hadi lan adam söyle.
Ortada iki tane adam var.
Şaka.
Tamam biz de şaka ama biz adamız.
Bu da benden size bir şeylik.
Hadi oğlum hadi. Oğlum oyunu bitirek
Kanka
Bir daha ikili
oğlum.
oltama baksana, gelsene, gel gel balık tutacağım.
var.
Evet.
Ortaya yakınsılar.
Lan nerede?
Nerede? Tim miler mi oğlum?
Nerede biliyor musun? Oralarda bir yerde bir köprü olması gerekirdir.
Burada mı?
Kanka dur, ben olta balık tutacağım.
Bakayım.
Ya yürü git ya.
Kanka dur, balığımı şey yaptırma dur. Ya dur, ben bir masum bir balığı tutayım.
Ben küçücük bir malım. Buyurun da dileyim. Neredesiniz?
Lan şerefsiz.
Gerizekalılar.
Nerede oğlum?
Adamlar tam solunuzda mallar.
Nerede?
Abi aynen görmedim ama gördüm diyor. Çıkamıyorum lan. Ben çıktım.
Nerede oğlum?
Bizim solumuz bu tarafta olduğuna göre bu tarafta.
Solunuzda.
Sen sağa gittin.
Köprüden geçin çabuk.
Burada mı?
Ha gördüm, köprüyü gördüm. Soldalar kanka. Köprüyü gördüm ama adamları göremedim.
Sen neredesin kanka?
Ha adamlar nerede?
<laughs> Ortaya gel kanka.
Ben köprüdeyim.
Gidin çabuk o köprünün
Gel arkana bak kanka, arkana bak, arkana.
Emircan nerede? Ha tamam gördüm.
çabuk çabuk çabuk. Gidin oraya.
Oğlum bence bu bize yalan söylüyor.
Team değiller değil mi?
Ne?
Bu bize yalan söylüyor.
Nerede hani, nerede adam nerede?
Sola yürü.
Ha gördüm, ikili timler kanka.
Al deri set lan.
Dağıttım ama.
Oo.
Kanka beni bekle, adam da alıyor hemen geliyorum seni.
Fucking noob.
Ben yemek yiyorum senden.
Lan.
Kanka yanında değilim ben. Hatta nerede olduğunu bilmiyorum.
Önün bot wars başladı.
Neredesin lan?
Kestim kanka, denizdeyim.
Hangi deniz?
Abi öleceğim ha. Ben o
Neredesin mal?
paraşütteyim.
Paraşüt. Oraya mı çıktın lan?
Bu mal nereye gidiyor ha? Gel oraya.
Ha gördüm. Keşke botumu atmasaydım.
Bak kanka bırak.
Aha Katniss.
Katniss.
Abi suyun üstünden ok, ay altından ok gitmiyor ya. Kaç kalbim var?
7 onda gidiyor mu?
Erkek gibi söyle.
Yeah, full.
Benim eksik işte, yapılı yemem lazım. Şerefsiz. Yapılı da vardır bu ipnenin şimdi.
Yapılmak.
Canım siktin attın çocuk.
Biliyorum.
Kaç kalbin var lan senin? Erkek gibi söyle.
Benim de full.
Yemin et.
Vallahi.
Ama bende Gapple enerji şeyi vardı. Abi ben ok vs girmeyeceğim ya. Ölüyorum ok vs'de.
Ama ok atıyorsunuz, yukarı uçuyorum ya. Ya bak şimdi.
Abi
E yeter daha, bırakın beni. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Oğlum kaç tane okum var lan senin?
47 tane.
Kanka ok vs'ye girme bak yani.
Sen giriyorsun oğlum. Canım az.
Ananı.
Erkek gibi söyle kaç kalp?
Full.
Ya siktir. Git.
<laughs> Gerizekalı.
Abi ten yemem ben senin gibi yolda. Ya şerefsiz ya. 110 bin aram gördü bana ya.
Evet.
Oğlum bu tek pack'te oynayamıyorum ya. <laughs> Ya love diyor. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz eğer like ve <laughs> abone olmayı unutmayın.
Evet benim yendiğim video.
<clears throat> Sonra yorum atmayı da unutmayın.
Love, love Emircan'a.
Görüşürüz. Bye.